Dün akşam açıklanan kapanma kararının ardından bugün yoğunluk oluşan noktalardan biri de Eminönü Mısır Çarşısı oldu. Vatandaşlar kapanma öncesi akın akın alışverişe geldi. Esnafsa oluşan yoğunluktan memnun.
Evet, hangisini diyorum sana? Tamam, vereceğim.
Yani başka zaman yapmıyorum. Aksaray'da çekiyorum mesela.
Karşıdan çekebilirsiniz ama burası biraz sıkıntı. Yani söyleyeyim, izin alarak yapın onu.
Tramvay geliyor. Şey yapmak için dedim. Alışverişe mi geldin?
Evet.
Neler aldınız?
Biraz ceviz içi, biraz kaju. Ondan aldık.
Nasıl, uygun mu fiyatlar?
Normal yani, çok yüksek değil. Evet. Tabii Perşembe günü dışarı çıkma zorlaşıyor haliyle. Ondan dolayı şimdiden ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyoruz.
Bunlar senin.
Valla bugün itibariyle çok hareketli. Yani gayet güzel bir şey, güzel bir kalabalık ve alışveriş de oluyor. Yani kuru bir kalabalık değil yani alışveriş kalabalığı. Evet, bugün biraz erken alınmış oldu. Perşembe başlayacağı için insanlar biraz alışverişlerini yapmak istiyorlar. Kısmi alışverişlerini yapıyorlar. Aynen, yani şu an satış açısından iyi gidiyoruz.
Canım pastırma çekti. Beyaz peynir, kaşar peyniri, zeytin. Burayı daha uygun bulduğum için geldim.
Şimdi kapanacağız.
Hayırlısı olsun ya, her şeyin hayırlısı.
Onun öncesinde hazırlık mı?
Hazırlık yavrum, onun öncesi. Daha çıkma yasağı var ya, onun için hazırlık yaptım bebeğim.
Neler aldık?
Vallahi neler almadık, her şeyi aldık.
Neler almadık ki?
Kapanma öncesi hazırlık mı?
Öyle sayılır.
Öyle sayılır.
Yani daha çıkamayacağız bayağıdır yani dışarı. Ondan bir an önce gelip alalım dedik yani.
Şimdi 2 gün sonra bir daha yasaklar geliyor, bir daha çıkamayacağız. Ufak tefek bazı masraflarımızı alalım. Ondan sonra bari biraz kapanalım.
Neler aldık?
Ramazan alışverişi aldı.
Ramazan alışverişi. Kapanma geliyor. Onun
Evet. Onun için eksiklerimizi alalım dedik.
Bu kalabalık sizi korkuttu mu?
Muhakkak. Yani korkmamak elde değil. Ama yapacak bir şey de yok.
Mecbur alışverişe geldim diyor.
Yani mecbur. Çünkü 17 gün bayağı bir uzun süre. En azından 17 gün kafamız rahat etsin istedik.
Çok dersiniz. Burçak'ın selamı var.
Merhaba.
Alışverişe mi geldik efendim?
Gezmeye geldim.
Gezmeye geldiniz.
Gezmeye geldim. Gezmeye geldim. Çorlu'dan geldim, gezmeye geldim.
Peki bu kalabalık sizi korkutuyor mu?
Korkutuyor evet ama çıktım gene de. Korkuyorum ama çıktım gene de.
Neden?
Çünkü nedeni yok, hava almaya çıktım. İstanbul'u özledim. İstanbul'un havasını almaya çıktım.
<laughs> Bir yandan da korku var ama.
Ya tabii ki de muhakkak.
Yani bir kalabalık var zaten. Herkes alışveriş yapıyor yani. Genelde peynirciler güzel iş yapıyor şu an. Yoğunlar zaten. İyi yani şu an.
Onu
Biraz erken başladı. Biraz erken başladı. İnşallah birkaç gün daha böyle devam eder.
güzel mi satışlar?
Yani olur inşallah ya. Güzel oluyor.